Evet, mücadele ikinci yarıda tekrar sizlerle birlikteyiz. Karşılaşmanın hakemi Kasım Mutlu yardımcı hakemlerine baktı. Bu kez ikinci yarıya Bursaspor başlayacak ve ikinci yarıdaki ilk düdük geliyor. Oyuna Bursaspor başlıyor. İlk yarıda Bursaspor'un 5 golü vardı. Golleri tekrar hatırlatmak istiyorum sizlere. Okan Deniz 4. ve 10. dakikalarda, Erhan Şimşek 25. dakikada sahneye çıkmıştı. Arda Özgen 27. ve 40. dakikalarda Bursaspor'un gollerini kaydetti.
İyi Berat, haydi devam oğlum, devam. Çıkarma, çıkarma, çıkarma gel.
Serbest atış kullanılıyor. Pendik Spor'da ön direğe doğru savunma uzaklaştırıyor Erkan. Bir kez daha Bursaspor'da kalacaktı. Sercan çıkıyor ve alıyor.
Seci uzun. Haydi kapı, haydi oğlum. Yunus.
Tehlikeli gelişen Bursaspor atağı ve Arda bir kez daha topu ağlara gönderiyor. Bursaspor farkı 6.
Haydi kapı, haydi oğlum. Yunus.
Tehlikeli gelişen Bursaspor atağı ve Arda bir kez daha topu ağlara gönderiyor. Bursaspor farkı 6'ya çıkarıyor. Arda'nın 3.
Haydi beyler,
golü bu.
Evet hocam. Oğuz.
Bu arada bir oyuncu değişikliği. Bursaspor'da ilk oyuncu değişikliği. Mutlu Mertek oyundan çıkıyor. Mutlu Mertek oyundan çıkıyor. Yerine Oğuzhan Kurun giriyor. Oğuzhan Kurun oyuna giriyor. Mücadelede 53. dakika. Bursaspor ilk oyuncu değişikliğini gerçekleştiriyor.
Pendik Spor'da ikinci oyuncu değişikliği, 7 numaralı formalı oyuncu Alp Ateşoğlu oyundan çıkıyor. Yerine Cemal Çarhoğlu giriyor.
Skor hiç önemli değil abi hiç. Nasıl oyun hiç isterse 66-0 olsun. Oyun kalitesi önemli.
Hadi hızlı ol hadi. Gel gel sen yaklaş. Yemek şuraya bak. Gel. Eko. Okan arkaya.
Bravo be. Aferin oğlum. Bravo.
Bravo.
53. Dakikada oyuna giren Oğuzhan pasını aktarıyor Okan'a ve Bursaspor farkı 7'ye çıkarıyor.
Skor farklı şimdi.
Dakika 60. Golün adı Okan Deniz. Okan Deniz takımının 7. kendisinin 3. golüne imza atıyor.
Bas bas bas. Adem. Adem. Can! Can! Tek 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 Ömer. O ne be? Adem. Adem gel. Kadir sakin. Yunus. Pas Yunus pas. Yunus sakin kardeşim. Ömer.
Ömer. Hocam Ömer. Ömer kapa kapa. Erkan. Erkan.
Kontrolü Kramen, evet.
Ozan. Yeme. Yeme. Basma basma Ömer. Ömer ortada. Sakin.
Pas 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 pas.
Okan Arda. Arda. Mele. Ters dön bak. Basma. Oğuz. Ozan. Erkan. Erkan. Vur Erkan.
Bursaspor'da ikinci oyuncu değişikliği. Arda Özgen oyundan çıkıyor. Bursaspor'da 3 gole imza atan oyunculardan birisi Arda Özgen. Yerine de Akın Arıcan giriyor. 14 numaralı formasıyla oyuncu değişikliği gerçekleşti. İşte sahanın yıldızlarından birisi Arda oyundan çıktı. İşte savunma araya girdi. Karşılaşmanın hakemi devam diyor. Sol tarafta gelişiyor. Yunus'la Bursaspor atağı, bir top kaybı gerçekleşti. Sert bir hareket. Karşılaşmanın hakemi Kasım Mutlu o noktada hemen müdahale ediyor. Gelişiyor. Bursaspor atağı. Topa yakın olan isim taca çıkıyor. Akademi Ligi'nde Bursaspor'un 7-0'lık üstünlüğü var Pendikspor karşısında. Pendikspor'un ligde 2 maçta 0 puanı var. 3 gol atarlarken ağlarında 5 gol görmüşler. Bursaspor attığı gol sayısını şu dakikaya kadar 17'ye çıkardı.
Çık çık. Berat geldim. Berat. Geldim. Gel. Ya sen gel. Gel ya. Gel. Gel. Arkamdan. Hey, aç ortaya. Hey. Sarı onu. Vuramadı gel. Ömer.
Aynı saatlerde U18, U17, U16, U15, U14, U13.
Köşe vuruşu kullanılıyor. Ön direğe doğru bir vuruş geliyor. Savunmadan sekti. Bir şut şansı daha olabilecekti. Offside bayrağı havada. Karşılaşmanın hakemi Kasım Mutlu yine duruma müdahale.
İkinci yarıda 26.
Ya sen benim ayağımı oynasana ya.
Tamam olsun haydi.
Haydi haydi haydi.
Al pozisyonunu.
İkinci yarıda 26
Arif Yunus bende.
Spor Erkan'la
Kolay gelsin. Tamam. Ben oradan
bir serbest atış kullanıyor. Kaleci Oğuzhan Altan çıktı ve aldı.
Gösteriyorum ya. Elle at işte ya. Ne tuttu ya? Hocam.
Ömer daha sakin ol.
Bir değil iki
Ömer. Ömer daha sakin.
Gel.
Bunu istemiyorum. Bunu istemiyorum. Daha sakin.
Erkan oyundan çıktı.
Ömer daha sakin.
Yerine Serkan Karadeniz girdi 18 numaralı formasıyla. Offside bayrağı havada.
Hangisine gideyim be?
Hadi çık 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 çık, kapan kapan, yaklaş. Evet evet, yaklaş, döndür Menezi. Melo, döndür Menezi.
Melo. Melo. Rahat Melo, rahat. Bir daha gel, bir daha gel. Gel gel gel. Kadir Kadir. Melih sakin Melih.
Sağ kanattan gelişiyor. Serkan Karadeniz'le Bursaspor hata. Ortası, kaleci çıktı. Seken top bir kez daha çarpıyor ancak out'a çıktı. Bursaspor bu tehlikeli pozisyondan yararlanamadı. Mücadelede son 10 dakikaya girmek üzereyiz.
Serkan yanaş. Önünde olman lazım. Arkasında değil olman. Sen stoper değilsin. Santrafor.
Evet git Okan. Git Okan şimdi. Erhan. Sen kal burada. Oğuz git öne sen Oğuz. Neyse. Yer değiştireceğiz.
Serbest atış kullanıldı. Kaleci Oğuzhan çıktı. Seken top ağlara gitmiyor. O bölgede 25. dakikada Bursaspor'un 3. golüne imza atan Erhan Şimşek vuruşunu yaptı. Ancak
Melo, Melo.
Cemalettin.
Ya.
Gel topu iyileştirsin oğlum önüne.
Sakin. Melo sen de sakin. Arif. Cemal. Andın yok Arif be. Boş göz. Ne orada ne? Sen de sakin. Ömer arkada Ömer.
Geldi abi. Oyuncu geldi. Evet.
Geldim, geldim, geldim.
Arkanda, Arkanda.
Yaptırma, yaptırma hey. Bak dokun.
Tehlikeli bir pozisyon şu anda savunma araya girdi. Erhan savunmanın başarılı ismi Tahacan'la birlikte, Kaptan Tahacan'la birlikte bugün iyi bir performans gösterdiler. Tabii ki Arda ve Okan Deniz de bitiriciliklerini konuşturdu. Takımda herkes çok çalıştı. Herkes çok çalıştı. Bursaspor'da 3 oyuncu değişikliği de gerçekleşti. Sarı kart gören, sahadaki tek sarı kart gören oyuncu Kadir Turhan Bursaspor'da, o da 4 numaralı formasıyla görev yapıyor. Yunus'un pası şimdi Akın, top hala Akın'da. Derinlemesine bir pas Okan'a doğru. Okan kontrolü sağlayamadı. Top taca çıkıyor. Güzel bir pazar günü.
Oğlum maç bitti mi? Cemalettin.
Futbol dolu bir gün.
Maç bitti mi?
Buraya gelenler gerçekten bu mücadeleyi izlerken keyif aldı. Siz değerli Bursaspor TV izleyicileri de bu maçı izlerken mutlaka keyif almışsınızdır. Bir sağa doğru oynuyor Serkan, kaleci Oğuzhan da çıkıp zamanında çıkıp topu almayı başarıyor.
Yaklaş, yaklaş, çık İlhan. İlhan çık, Berat.
Pendik Spor'da da Ömer ve Cemalettin dikkat çeken oyunculardı.
Top teknikleri yüksek oyunculardan Akın'dan güzel hareketler, Ayvaz Hoca'dan tebrik alıyor. Yunus sol tarafta forma giyiyor. Melih 8 numaralı formasıyla Melih orta sahanın ortasında görev yaptı bu maçta. Bursaspor atağı tehlikeli gelişiyor. Savunma araya girdi. Offside bayrağı havada. Bursaspor ilk yarıda da pek çok kez offside'a düşmüştü. Ancak 7 gol atmayı da başardı Yeşil Beyazlar. Kaleci Oğuzhan'ı 7 kez mağlup ettiler. Bu gol sayısıyla Bursaspor Lig'de 3 maçta 17 gol atmış oldu. Hemen arkasındaki Galatasaray'ın 5 golü var. 6 puana sahipler. Fenerbahçe'nin 6 puana sahip 5 gol atmış Fenerbahçe. Hemen onun ardında Beşiktaş 3 puana sahip. Onlar da 4 gol bulabilmişler. Bursaspor 3 maçta gol sayısını 17'ye çıkardı. Şimdi Akın topla buluşmuştu. Melih'e kadar giden top. Bursaspor gol arıyor. Sola doğru Yunus'a gelmedi. Savunma araya girdi. Şimdi bir Pendik Spor atağı başlamadan kaptan Tahacan'ın müdahalesiyle sona eriyor. Yunus'tan güzel bir hareket izleyecektik ancak isabetli olmadı. Bursaspor'un Pendik Spor karşısında 7-0'lık üstünlüğü var. Vakıfköy'de güzel, serin, güneşli bir gün. Bursaspor Akademi 16 yaş liginde Pendik Spor'la karşı karşıya geliyor. Mücadelede Yeşil Beyazların 7-0'lık üstünlüğü var. Keyifli bir mücadele oluyor. Karşılaşmayı izleyenler arasında Bursaspor Yönetim Kurulu üyesi Necmettin Kocaman, Altyapı Koordinatörü Faruk Korkmaz ve Federasyondan Akademi Ligi sorumlusu Cezmi Turan da mücadeleyi izleyenler arasındaydı.
Melih'in pası sola doğru açılıyor. Akın vuruş. Top az farklı dışarıya gidiyor. Okan. Okan takımının 8. kendisinin 4. golüne çok yaklaştı. Okan bugünün başarılı isimlerinden birisi.
Dön şimdi dön Serkan.
Mücadelede 38. Dakikanın içerisindeyiz. Son anlar karşılaşmada artık mücadelenin hakemi Kasım Mutlu bir sarı kart daha çıkarıyor. O noktada 4 numaralı formasıyla Niyazi Kasım Mutlu tarafından sarı kartla cezalandırılıyor Pendik Spor'da.
Ömer sakin. Gel oğlum.
Okan'a doğru gidiyor top. Okan ortası savunma araya girdi. O noktada Pendik Sporlu futbolcular daha yoğunluktaydı. Ama top arkaya gidebilseydi tehlikeli olabilirdi. Yunus ceza sahası içerisinde topla buluşuyor. Kaleciyi geçti. Vuruşunu yapıyor ve top ağlara gidiyor. Top ağlara gidiyor. Mücadelede son anlar, fark 8'e çıkıyor. Dakika 77, dakika 77. Yunus'un golü geldi. Kaleciyi geçti. Ardından sol ayağıyla topa vuruşunu yaptı ve filelerle buluşturdu. Takımının 8. golüne imza attı.
Arif tekte vur.
Boşta kalan top az farklı dışarıya çıkıyor.
Az farklı dışarıya çıkıyor. Cemal Çarıhoğlu önünde kalan topu ağlara gönderemedi. Farkı 7'ye indiremedi. Pendik Spor tehlikeli bir pozisyondu. İstanbul ekibi için kırmızı beyazlı formasıyla ve mücadele sona eriyor. Bursaspor Pendik Spor'u 8 farklı bir skorla yenmeyi başarıyor. Goller 4. 10. ve 60. dakikalarda Okan Deniz'den geldi. Erhan Şimşek 25. dakikada farkı 3'e çıkarmıştı. Arda Özgen yine Bursaspor'da 3 gol kaydeden oyunculardan birisiydi. Son golde Yunus Namdar'dan geldi. Yeşil Beyazlar puanını 9'a yükseltirken gol sayısını da 18'e yükseltti. Yeşil Beyazların Akademi 16 yaş altı liginde liderliği sürüyor. Vakıfköy'de röportajlarla karşınızda olacağız.